Bir ötüver, geniş olan gam zamanı değildir. Geniş olan gam zamanı değildir.
Kolay gelsin. Hu.
Hoş geldin.
Almıyorsunuz mu aranıza?
Sen televizyonda gördüm oğlan geldi dedi. Sen bizim beklettin ne kadar?
Özür dilerim ya, geciktim biraz anneciğim be.
Hem üşüdük hem sıcaktan şey ettik.
Hadi patlat bir tane rahatla. Patlat rahatla.
Hoş geldin. Hoş geldiniz teyzem.
Vuracağız, ellemeyiz canım.
Ee?
Dokunmayız.
Nasılsınız?
İyiyiz teyzem, iyiyiz. Siz de iyi misiniz?
İyiyiz teyzem, iyiyiz. İsmini bağışla.
Emine Göbekli.
Var mı göbek?
Soyadım söyle.
Ha, yoksa ben de göbek yok diyorsun yani.
Ha, ha.
Sen ne diyorsun, var mı göbeği?
E olmaz mı bak sen?
Senin soyadın ne?
Macit.
Var mı bir macitlik?
<laughs> Var.
Yok mu macitlik? Yaş kaç annem sizin?
Ya otuz yedi modeliz biz hep öyle.
otuz yedi model.
Ha, bunlar...
Fena değil ama yani kaporta sağlam.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim.
İyi min bakayım?
İyimin bakayım, iyiyim bakayım.
Evet, biz de iyiyiz çok şükür oğlum. Allah'ın sayesinde.
Belli, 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 belli. Biraz da böyle hafif mal varlığı da yapmışsın kendine.
Ha, yapmadı oğlum.
Olur mu annem be?
Çok oldu.
İyi, iyi bir sermaye var yani. Ne zaman?
otuz, otuz sene oldu dişler takılan nenem.
Ama nenem hala sağlam böyle güldüğü zaman servet servet gülüyorsun.
Sağlam çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
İsmin nedir annem?
Meyrem Tembeli.
Meryem Tembeli mi?
Tembeli. Soyadım. Hı, tembeli. Çok ciddi soyadım. Hı, çünkü yok.
Var mı bir tembellik?
Bir kıvrak diye minadım tembel soyadımız.
Neyin inadından?
Kim bilir garı öyle komşular. Tersini komşular.
Bize de pıtsalar derlerdi. Pıtsa bodur demekmiş. Halbuki bütün dedelerim uzunmuş. Siz de muhtemelen çok çalışkandınız.
Çok çalışkandı.
Hasmınız size tembeller demiş.
Ha, tembeller demişler işte.
Sizi çekemeyenler demiş onu.
Ne gari eski insanların öyle soyarlar öyleymiş nenem, ne olacak?
Ne bileyim nenem ne olacağını. Baston kullanıyorsun.
Kullanıyorsun.
Var mı bir sıkıntı yürürken?
Ha, inci kırık, kalp ameliyatı oldu nenem, ölmeyecek yaşayıp durun.
Allah uzun ömür versin.
Amin, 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 çok şükür.
Sağlık sıhhat versin. Ama maşallah kalp ameliyatı geçmişiz.
Ha,
İncik kırılmış. Yine de bastonuna tutunup düğünü, düğünü duyunca geldin.
çok şükür. E, devir devim yakında, e, uzağa hoş gelmezdim nenem.
Hanım hanımlara demişler gökyüzünde düğün var diye merdivenlerde demişler.
Mümkün yok. Ha, vurmuşlar çıkmışlar demişler, doğru mu?
Ee, sizinki de o hesap mı?
Ben o nenenden değilim nenem.
Öyle mi nene?
Ben öyle fazla gibi evim burada işte benim de ondan buraya geldim.
Nasıl bir harmandal oynamayacağız mı?
Oo, anneannem gari, on siz oynayın gari.
Hiç konuşmadın mı nenem sen evlenene kadar beyinle?
Hiç konuşmadık nenem.
Adını biliyordun ama herhalde evlenmeden önce.
E, adını bilmemiz gari, anası iste geliyor oğlanlar bilinmemiz.
Sadece adını mı bilirdin?
E tabii adını bildik gari.
Huyunu suyunu sormadın mı evlenmeden önce?
E ne bilelim gari elin huyun tüyünü gari oğlum.
E el ama senin kocan oldu el.
E şimdi gari kocadık gari, kırk iki senelik evliyiz nenem.
Oh nenem be.
Aa.
Nasıl, iyi mi aranız?
İyi çok şükür iyi. Duvarlanıp gideriz koca adam koca karı ne olacak nenem.